Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce uyarımızı yapalım. İsmimi, profil resmimi kullanan genetiğinden oynanmış GDO'lu hıyarlar var arkadaşlar. Benmiş gibi numarasını yorumlarınıza yazıyor. İnanmayın, o kişi ben değilim. Şimdi analizimize başlayabiliriz. Biliyorsunuz dün Bitcoin rekor kırdı. Video çektik. Davul zurnayla duyurduk dünyayı arkadaşlar. Kuzu çevirdik falan. Keyfimiz iyiydi derken birden bir geri çekilme başladı. Yani dün de söyledik, bir geri çekilme olabilir. Trenden atma operasyonu olabilir. Tamam, rekor kırdı Bitcoin. Orta vade güzel. Yani yeni rekorlara, yeni zirvelere gideceğiz. Ama önce geri çekilme de gelebilir. Doğasında var bu. Bitcoin yani her zaman kesintisiz yükselmez. Bir yerden sonra bir geri çekilme gelecek tabii ki. Bakalım o geri çekilme burada mı geliyor yoksa daha ilerleyen dönemlerde mi gelecek, izleyip göreceğiz. Ama öncelikle şunu söyleyebilirim. Desteğimiz net arkadaşlar. <clears throat> Bakın şöyle bir trend çizdim. Turuncu çizgi. Görüyor musunuz? 40.000 dolardan çizdim onu. Şurada bir dip yaptık. Bu iki dibi birleştirdim, uzattım. Yani şuradaki dip ve buradaki dip sonsuza kadar uzattım. Ve arkadaşlar onun bulunduğu seviye ve kırmızı yatay çizgimiz 62.000 dolar seviyesi. İki gündür diyorum orası önemli destek. Şu anda da bu çizgide destekliyor aslında önemli olduğunu. Yani biz 62.000 doları takip edeceğiz. Altında 4 saatlik kapanış gelmedikçe ekstra sert bir düzeltme beklemeyeceğiz. Oraya kadar gelen düzeltmeleri normal karşılayacağız. Daha önce de desteklerimiz var tabii ki. Mesela yeşil çizgimiz var. 63.590 seviyesinde gördüğünüz gibi destek olarak çalıştı. Pump geldi ve şimdi tekrar oraya mı düşüyor acaba? 63.590. Altında 4 saatlik kapanış geldiği vakit 62.940 sarı çizgimiz ve diğeri de 62.000 dolar arkadaşlar. Hem yatay kırmızı hem yükselen turuncu çizgimiz var. Şöyle arkadaşlar diyelim turuncu çizgi kırıldı. Ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman böyle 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 bir ihtimal düşüş gelebilir. İzleyip göreceğiz. Yani 62.000 doların altında ne var? 59.000 dolar var. Yani oralara kadar gevşeme görebiliriz. Kırmızı çizgi var. Kutu diyelim artık. Çizgide çıktı bu. Kutu yaptık biz bunu. Orası da bayağı önemli arkadaşlar. Onun bulunduğu seviyede 57.000 dolar. Yani son kalede şuradaki yükselen turkuaz çizgi. O da 54.000 dolar seviyelerinde. Yani oralar benim son kalem. Yani oranın altına gitmesi hoş olmayabilir.
Hani rekor kırıldıktan sonra böyle 10.000 dolarlık düşüş tamam ama daha fazlası biraz can acıtabilir. Hani longcuları patlatacaklar vesaire. 10x long girseler hani 54.000 idealdir. Hani daha altı artık dozunu kaçırmak olur. Güzel olmaz diye düşünüyorum. Neyse devam edelim. İlla düşecek demiyorum arkadaşlar. Destekleri takip edeceğiz. Özellikle 62.000 doları takip edeceğiz. Önemli dirence de geldik. Şimdi diyeceksin nasıl önemli direnç? All time high yapıldı. Bir geçmişi yok ki o seviyelerde. Hani daha önce orada bir fiyat hareketi görmüyoruz. Nasıl dirence geldi diye soruyorsanız hemen Bollinger bandımızı açalım. Günlük grafiğe bakıyoruz. Ne dedik arkadaşlar? Bir haftadır diyoruz ki, hatta daha uzun, daha şu bölgeden beri diyoruz. Bollinger üst bandımızın bulunduğu seviye bura. Her gün değindik arkadaşlar. Dün de Bollinger üst bandına geldik. Bakın. Oradan satış geldi. En son ne zaman dokunduk? Bundan 2,5 hafta önce dokunduk. Hatta bakayım bir. Neredeyse 3 hafta olacak. Dokunduk. Ondan beridir yatay yükseliş vardı. Ve dün ilk kez iğnemizi attık Bollinger üst bandına. Yani orada önemli bir direncimiz vardı. Tabi trend çizgisi çizenler onu görmeyebilir ama böyle Bollinger bandlarını kullanan görebilir. Bir tek o da değil arkadaşlar. Aylık grafiğe gidiyoruz. Aylıkta da Bollinger üst bandımız var. Oraya da iğneyi attık gördüğünüz gibi. Yani onu da aylık kapanış videomda söyledim. Bollinger üst bandına bile gidebiliriz diye. Yani şu an orada gizli bir direnç var. Oraya iğnemizi attık, geri çekilme başladı. Yani düzeltme potansiyeli var tabii ki buralardan. Ama ne olur ne olmaz. Şeyi takip edeceğiz. Destekleri takip edeceğiz. Şöyle farklı bir grafiğe gidelim. Bollinger bandını bir kapatayım ben. Mesela biz bu yükselişi 2013'e benzetiyorduk değil mi? Bakın 2013'te iki tane boğa yaşanıyor. Bir tane mini ayı yaşanıyor. İlk yükseliş geliyor. Ondan sonra mini ayı. Daha sonra arkadaşlar rekor aylık kapanış geldikten sonra, bakın bura önemli. Rekor aylık kapanış geldikten sonra diğer aylık mum çok sert yükselişten sonuçlanıyor. Bakın bir aylık mum %486 yapıyor arkadaşlar. %486 ne olduktan sonra oluyor? Rekor aylık kapanış geldikten sonra oluyor. Dün de dedim arkadaşlar, Bitcoin rekorunu yaptı. Hani rekor aylık kapanışı da yapar diye düşünüyorum. Şimdi yapmasa önümüzdeki ay yapar diye düşünüyorum. Yani biz onu görmemiz lazım. Sıradaki adım aylık kapanış arkadaşlar. O da 59.000 dolar üzerinde gelmesi gerekiyor. 59.000 dolar. Oran üzerinde ay kapatırsak önümüzdeki ay sert yükseliş görebiliriz. Geçmişi baz alırsak. Yani bence önemli.
Rekor aylık kapanışı önemli. Neticede Bollinger üst bandına da geldik. Diğer taraftan bütün sinyaller olumlu arkadaşlar. Bütün sinyaller olumlu. Şöyle süper trendi açalım bir. Ne diyorduk arkadaşlar? Şöyle anlatayım. Tekrardan açayım çizgilerimizi. Bakın kırmızı çizgi 62 bin dolar diyorduk değil mi? Diyelim oranın altında 4 saat kapattık. Süper trendinde buy çizgisi var. Bakın. O da 62.550 seviyesinde. Yani bir tık üzerinde. Eğer 4 saat 62.000 altında kapatırsak süper trendde sell sinyali verecek. Yani her açıdan düzeltme bekleyebiliriz. 62.000 altında 4 saat kapatırsa. Bu olmadıkça yola devam arkadaşlar. Yani aynı buradaki gibi test eder çizgiyi, tekrar yükselişe geçebilir. Öyle düşünebilirsiniz. Aylığa gidelim bir de. Şöyle pardon. Günlüğe. Günlükte de buy çizgimizin bulunduğu seviye neresiymiş? 56 bin dolar. Ne diyordum ben? 54 bin son kalem değil mi? Burada da 56 bini gösteriyor süper trend. Yani kırar mı bilmiyorum, izleyip göreceğiz. Haftalığa bakıyoruz. Haftalıkta da buy çizgimiz 41.328. <laughs> Netice olarak burada yükselen dip yaptık değil mi arkadaşlar? Şimdi bir trend yükseliş trendi ise yükselen dipler yükselen tepeler yapar. Alçalan dip yapılmadıkça korkulacak bir şey yok deriz. Şu an son dibimiz nerede bizim? 42.500 43.000 dolar bölgesinde. Yani oranın altında hafta kapatmadıkça bütün hareketler normal. Atıyorum buradan 15.000 dolar da düşürseler, nasıl diyeyim, 45.000'e de düşüş gelse neticede trendi bozmuyor arkadaşlar. Yükselen dipler yapmaya devam eder. Yani insaflarına kalmış. Ne kadar düşürürler bilmiyorum düzeltmelerde. Ama alçalan dip yapılmadıkça korkulacak bir şey yok. Zaten haftalık süper trendin buy çizgisi de tam o seviyede arkadaşlar. Boğa rallisinde süper trendin buy çizgisi önemli destektir. Altına kırmadan ralliye devam eder genelde gördüğünüz gibi. Yani her açıdan rallide olduğumuzu düşünüyorum ben. Ama önce bir geri çekilme gelir mi gelmez mi göreceğiz bunu. Kapatalım süper trendi. Bir de hareketli ortalamalara bakalım. 4 saat diye gidelim. Bakın arkadaşlar 4 saatte MA21 desteğimiz var. Onun bulunduğu seviye 63.600 seviyesinde. İlk önemli desteğimiz orası. Hareketli ortalama bazında. Niye? Orayı kırmadık biz. Bakın sarı ortalamayı kırmadık yükselişlerde. Oradan destek aldık. O desteği de verdik. Gün gün verdik. Bugün de bulunduğu seviye nere? 63.500. Altında 4 saat kapattı mı kırmış olur. O zaman diğer desteği takip edeceğiz. Şu an nerede? 61.000 dolar seviyesinde. Her 4 saati yükseliyor arkadaşlar. De diyelim 62.000'in altına kırdı.
Son kale olarak burayı da belirleyebilirsin. Bir yerden sonra kırar diye düşünüyorum ama. Şu an 61.000 seviyesinde. Yani oraya bir iğne atma payı da var. Mesela bu pembe ortalama hiç test edilmedi gördüğünüz gibi. MA 55. Yani oraya iğne gelirse oradan tepki alır diye düşünüyorum. Ama önemli olan kapanış. Yani nasıl diyeyim? Şöyle 62.000 pardon, tamamen yanlış analiz yaptık galiba. Ha, logaritmik açıkmış. Ben de diyorum bir sıkıntı var bunda ama tamam, şimdi oldu. Bakın 62.000 önemli desteğimiz ama iğne atabilir altına, anladınız mı? Yani ona kabulüm ama sert bir tepki vermesi lazım 61.000 bölgesinden. Çok sert bir tepki vermesi lazım. O zaman olur. Ama böyle kapanış altında gelirse çizgilerin, o zaman şöyle anlatayım. Diyelim geldi, buradan tepkisini aldı. Hani biraz tepki verir, kademeli olarak diğer ortalamaya düşer şu şekilde. Zamana bağlı tabii. Bu ortalamalar hareketlidir. Adı hareketli ortalamadır. Her 4 saate hareketleniyor. Yani yükseliyor, seviyeler yükseliyor. Dur bakalım arkadaşlar. Belki de düşmeyecek. MA10'dan desteğini alacak. Bakın mavi ortalama. Belki de MA21'den destek alacak. 63.350 seviyesi olabilir. Günlük grafiğe gidelim. Günlükte de ilk ortalamamız 61.250 seviyesi. Yani oraya da iğne atıp destek alabilir. Aynı buradaki gibi. MA21'imiz var. O da 57.400 seviyesi. De bu iki ortalamanın bugün kırılmayacağını düşünüyorum. Yani birden bugün bir günde böyle sanmıyorum yani öyle sert bir düşüş geleceğini. Yani 61 binde de desteğimiz olduğunu görüyoruz. Eğer bugün düşerse arkadaşlar, bugün düşerse 61 binden tepki alabilir. Ama önemli destek de 62 bin. Yani iğne olarak kalması lazım. Yarın yaparsa o hareketi seviyemiz değişecek. Yarın yeniden veririm. Yani neticede arkadaşlar her şey olumlu. Büyük resimde her şey olumlu şu an. Sadece bir dirence geldik. Bollinger üst bandına geldik. Hem günlükte hem aylıkta. Ona bakacağız. Ve rekor aylık kapanışı takip edeceğiz. Rekor aylık kapanış da gelirse zaten önümüzdeki ay çok sert yükselişler görebiliriz. Tarih tekerrür ederse sert yükselişler görebiliriz. Benim kişisel görüşüm yıl sonu çok güzel şeyler olacaktır Bitcoin'da. Mesela şöyle anlatayım, hedeflerim ne olabilir? Bu arada soruyorsunuz ki RVN hedefiniz ne diye. Şu an bir hedef belirlemedim. Hani rally gelirse bir bakacağım, gittiği yere kadar gitsin. Tepe yapılınca zaten sinyaller gelmeye başlayacak arkadaşlar. Oralarda karar veririm, satarım gerekirse. Ama şimdi şuraya gider demek olmaz. Ha, Bitcoin için bir şeyler söyleyebiliriz. Ne söyleyebiliriz? Mesela Golden Ratio Fibonacci'yi açalım.
Süper trendi kapatalım. Ortalamaları kapatalım. Logaritmiyi alalım. Golden Ratio'yu açalım. Ve günlük grafiğe gidelim. Pardon arkadaşlar, her zaman yaptığım hareket biliyorsunuz. Hah, bakın burada da gizli bir dirence gelmişiz. Gördünüz mü? Burası. Golden Ratio Fibonacci'nin yeşil ortalaması. Orayı da kırmamız gerekiyor. Bakın şu bölge aynı ortalama, görüyor musunuz? Şurada test ediliyor. Burada. Birkaç gün uğraşıyor. En sonunda üzerine atıyor. Diğer çizgiye gidiyor. Oradan satış bir daha deniyor derken o çizgiyi de kırmasından mor çizgiye doğru gidiyor. Şimdi neyi takip edeceğiz biz? Burayı takip edeceğiz. 67.500 seviyesi bugün için dirençtir. Orayı takip edeceğiz. Normalde rally kırmızı çizgide bitmesi gerekiyor. Benim teorime göre. Biliyorsunuz daha önce mor çizgide bitti. Her rally bir altında bitiyor. Bilmeyenler için biraz detaylandırayım. Neticede ben bu analizi yapalı çok uzun zaman oldu. O günden beridir yeni üyeler geldi vesaire. Hemen özet geçeceğim arkadaşlar. Mesela şu en üsttekini bir kaldıralım. Evet, bu. Şimdi bu indikatör bize tepeleri gösteriyor arkadaşlar. Hani zirve yapıldı mı gösteriyor. Ben bunu geçen ralliden önce paylaşmaya başladım ve dedim ki bu grafikte iki tane çizgi var. O çizgi kesiştiği vakit rekor kırılmış olur. Oradan ayıya girebiliriz. Eski takipçiler bilir. Sizin için yeniden anlatayım. Mesela Bitcoin'de ralliler yaşanmış. Bakın ilk ralli en üst çizgiden dönüyor. Görüyor musunuz? Ralli geliyor, en üst çizgiye dokunuyor. Ondan sonra düşüş trendi başlıyor. En üst çizgiye dokunduğunda da bakın şu kalın yeşille kırmızı kesişiyor. Bu iki çizgi kesiştiği vakit Bitcoin zirveyi yapıyor, ayıya giriyor. Daha sonra diğer boğa başlıyor. Bir önceki mavi de biterken bu boğa da sarı da bitiyor. Bir altındaki çizgide bitiyor. Tam o esnada bu iki çizgi kesişiyor bakın. Bu iki çizgi kesişiyor. Yani ne anladık? Burada boğa rallileri geldiğinde sürekli bir alt çizgide son buluyor. Yani ilki en üst çizgi, diğeri de sarı çizgi. Bundan sonraki rallide mavi çizgide bitmesi gerekiyor değil mi mantık olarak? Ve bu iki çizgide kesişmesi gerekiyor. Bakalım nerede bitiyor? Yıllar sonra ralli geliyor. 20 bin dolara gidiyor Bitcoin. Bakın arkadaşlar mavi çizgide bitiyor ralli. Şimdi mavi çizgiye gidiyor ama nasıl diyeyim, hemen oradan direkt düşmüyor. Yani bayağı bir takılıyor o bölgelerde böyle mavi çizginin oralarda. Bir yerden sonra da bu yaz çıkmaya başlıyor. Ondan sonra ayı piyasasına giriyor. Bakın bu iki çizgi de burada kesişiyor.
Geçen rallide ne dedik? Ralliden önce hatta bir gün bu iki çizgi kesişirse, Bitcoin mor çizgiye gelirse rally bitebilir. Niye? Mavide bitmişti bir önceki. Şimdi de mor çizgiyi takip edecektik. 65 bine gidiyor Bitcoin arkadaşlar. Mor çizgiye geliyor, düşüyor. Bir daha mor, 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 mor derken bakın mora yapışıp kalıyor. Sonra bu iki çizgi burada kesişti. Bakın. Orada da uyarımızı yaptık. P-Cycle Top yazısını gördük. Ondan sonra düşüş başladı. Şimdi mantık olarak morda bittiyse bir sonraki de kırmızıda bitmesi lazım. Değil mi? Kırmızı nerede şu an? 83 bin dolar seviyesinde. Yani orayı bir şekilde göreceğiz bence yıl sonu, max yıl sonuna doğru. Ama bu çizgi hareketlidir. Yani hareket eder sürekli. Daha da yükselebilir. Yıl sonu daha yüksek seviyelerde olabilir. Ve geçmişte ne gördük? Hani gidiyor, düşüyor derken biraz vakit geçiriyor. Yani birkaç hafta vakit geçirebiliyor bu çizgide. Aynısını burada da yapabilir. Ama sıkıntı ne bu sefer biliyor musunuz arkadaşlar? Daha önce her rallide bu kalın yeşilden kırmızı kesişiyordu. Ondan sonra bu yazı çıkıyordu ortaya. Şimdi bizim hedefimiz zaten kırmızı çizgi. Acaba yeşil tekrar kırmızıya gidecek mi? Yani şu an bir ilk yaşayacağız biz aslında. Bu rallide bir ilk yaşanacak. Bakalım nasıl tepki verecek. Ama en azından kırmızı renge gider diye düşünüyorum. Şu an 83 bin dolar diyelim bir ay sonra gitti. Bu seviye eğimi verir. 100 bin dolarlara doğru eğim verebilir. Şöyle göstereyim size. Mor çizgi bakın eğimsiz. Yükselişler başlıyor. Birden eğimi arttırıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Birden eğimi arttırıyor. Hani burada da yükseliş devam ettikçe eğimi arttırabilir yukarı yönlü. Yani ben orayı takip edeceğim. Başka grafiğimiz de var. Ona bir dahaki video değinirim. Çok uzuyor. Wobble Charts. Ona da yakında değineceğiz tekrardan merak edenler için. Yani Bitcoin'de durumlar bu. Önce geri çekilme gelir mi gelmez mi? İzleyip göreceğiz. Orta vadede güzeliz arkadaşlar. Yıl sonu rallisinin gelmemesi için hiçbir sebep yok açıkçası. Şimdi dominansa biraz bakalım. Orada ne durumdayız? Şöyle iyi. Orada da bir geri çekilme başladı. Şimdi önemli olan burada geri çekilme var ama Bitcoin düşmesin arkadaşlar. Niye? Altcoin'leri sarsıyor. Yani Bitcoin'le dominans eş zamanda düşerse altcoin'ler etkilenebiliyor bundan. Neyse trend çizgilerimizi açalım. Orada ne durumdayız? Bakın arkadaşlar sarı desteğimiz vardı. Altında biz 4 saat kapattık. İlk desteğimiz kırıldı dominansta. Potansiyel olarak 45-90'lara bile gevşeme görebiliriz. Ama diğer taraftan da çizmediğim bir trend çizgisi olabilir mi? Bakayım, var. Onu da bir çizelim. Şöyle çizelim mesela.
Yani bakın oraya da yaklaştığını görüyoruz. Yani yükselen trend var burada. Onun bulunduğu seviye 46 seviyesi. Orayı kırmamız gerekiyor arkadaşlar. O yükselen trendi kıracağız. O zaman böyle atıyorum. Şuna benzer düşüşler görebiliriz. Şöyle. İnşallah olur yani. Önemli olan yeşil çizgi. Altcoin rallisini başlatacak yeşil çizgi budur. Günlük grafiğe bakalım. Şöyle. Bakın yeşil çizgi kırıldığı vakit o zaman altcoin rallisi başlar. O da 42 seviyelerinde arkadaşlar. Şimdilik direncimiz destek olmuştu ve altına sarktık. Ve turuncu çizgimiz pusuda bekliyor. Oradan tepki alırsa yeniden yükselişe geçer ve 48'e doğru bir hareket görebiliriz. Yani önemli olan nedir? Bir soluklansın, yatay gitsin, Bitcoin de fazla hareket etmesin mümkünse yerinde dursun. O zaman altcoin'ler bir tık canlanabilirler. Dominans tamamen düşüş trendine girsin. Ondan sonra altcoin'lerde para saymaya başlayacağız arkadaşlar. Sabırlı olmamız gerekiyor. Herkes kendi kararını kendi verecek. Bakın ben ne yapmayı düşünüyorum daha önce söyledim. Ben yarı Bitcoin'de geçireceğim boğa sezonunu. Yarı da altcoin'lerde geçireceğim. Büyük kısmı RBN'de, ufak kısmında da sepet yaptım. Şu an her şeyi tutuyorum arkadaşlar. Elimde bekletiyorum. Dileyen buradan satabilir, düşerse alttan alabilir. Karar tamamen sizindir. Örnek verin, Bitcoin'de %42'ye yakın kar vardı. Dileyen satabilir. Ben ona karışmıyorum. Ben tamamen orta vadelik pozisyonu açtım. Kısa vadelik yapmıyorum şu an için. Zaten biraz da yoğunum bu aralar. Bekleyeceğim yani, yatırımımı yaptım, köşeme çekildim arkadaşlar. Neyse, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.